Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci sohbet videomuza hepiniz hoş geldiniz. İlk öncelikle başlamadan önce on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Evet. Ee, şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci konumuz e, sen e, flörtözsün konusu. Evet. Bana bu dönemin başında e, birkaç, bir kişi, bir iki kişi tarafından denilen bir söz. Bir iki kız tarafından. Sen flörtözsün lafı. Evet, bunu anlatacağım ama bunu anlatmaya başlamadan önce e, ilk öncelikle benim kız ve erkek arasında olan ilişkiler hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. Bunlar tamamen benim fikirlerimdir. Başkası böyle düşünmüyor olabilir, farklı düşünüyor olabilir, saygı duyarım. Ama siz de bana saygı duyarsanız sevinirim. Ben böyle düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bence diye başlıyorum cümleye bakın. <laughs> Bence e, ya şöyle bir şey var bizim ülkemizde şimdi. Yani sadece bizim ülkemizde mi onu bilemiyorum çok fazla. Sonuçta başka ülkeleri gördüm ama çok fazla kültür bilmiyorum. Ama bizim ülkemizde genel olarak bahsedecek olursak bir kızla bir erkek yan yana olunca yüzde doksan dokuz sevgililer mantığıyla bakılıyor. Yani e, ya da flörtler. Ya sevgililer ya flörtler. Başka şans yok. Ben mesela bir kızla oturuyorum, çay içiyorum. Kesinlikle ya sevgiliyimdir ya flörtümdür ya hoşlanıyorumdur ya o benden hoşlanıyordur. İlla bir şey olması lazım yani. İlişki yani aşamasına geçmemiz lazım. Arkadaşlıktan arkadaşlık olamaz. Böyle bir düşünce var. Yani çoğu insanda ve ben buna saçma bakıyorum çünkü benim bir sürü kız arkadaşım oldu ve normal yani. Yani bir şey hissetmedim. Ya illa hissetmemize bence gerek yok. Yani ve bunların içini bir sürü genel kapsayabiliriz. Yani bir sürü genel düşünce kapsayabiliriz. Nasıl mesela arkadaşlar? Mesela sarılma duygusu. Bir kıza gidiyorsunuz, sarılıyorsunuz. O da size sarılıyor. İlla sarıldığınızda ikiniz de birbirinizden hoşlanacak anlamında gelmiyor arkadaşlar bence. Yani çok saçma yani çünkü benim sarıldığım kız da var yani e, bu sene mesela ama hoşlanmıyordum yani. Ne alaka, sarılınca hoşlanılmış olmuyor. Ya da sarılmak isteyince bu bir sevgi göstergesi bence. Yani arkadaşça da sevgi göstergesidir bence. Yani bir kızı da bir erkek bence yani el ele tutuşmadığı sürece veya öpüşmediği sürece veya herhangi bir şey olmadığı sürece sevgilidir kesin gözüyle bakılamaz yani. Hani yani ya da bizim ilişkimiz var, biz işte böyle bir şeye başladık denilmediği sürece bence öyle bir şey e, yani düşünülemez. Yani ben çünkü yani üniversitede de bir sürü kız alan arkadaşım var ama yani hiçbiriyle öyle düşünmüyorum yani. Yani bu yüzden böyle düşünülmemesi lazım. Evet, ilk önce bununla başlayayım dedim. Benim fikrimi söyledim. Evet arkadaşlar, şimdi olayı anlatmaya başlayacak olursam.
Şimdi arkadaşlar ben dönem başı e, işte sınıfımdan bir kızdan hoşlanmaya başladım. Neyse arkadaşlar bu kızdan hoşlanırken ya bayağı işte o kızla aram iyiydi. Sonra o kız pek gelmemeye başladı. Yani sınıfa çok, ya o sınıfa pek gelmiyordu. Okula da gelmiyordu. Yani okula sınıfa gelmiyordu. Derslere girmiyordu çok fazla. Bir yerden sonra. Neyse olayımız bu değil. Ben de birkaç kişiyle tanışmaya başladım. Bizim iki, de, iki gün online, iki gün yüz yüzeydi derslerimiz o zaman. Ve online'dan işte iki sınıf birleştiriyorlardı işte. Ee, bir ben de ikinci sınıftan işte insanlarla konuşmaya başladım. A kişisiyle, B kişisiyle. Ee, ve işte bu iki kızla da bir şekilde tanıştık işte. Yani işte online'dan görüşmüştük falan filan diye muhabbet geçti. Sonra otobüste beraber geldik. Sohbetler ettik, muhabbet ettik. Aramız çok iyi. Sonra işte Instagram'dan konuşmaya başladık falan filan. Sonra ben bir gün dedim ki A kişisine. Ya iki kişi bunlar. B kişisiyle daha çok konuşuyorum. A kişisiyle daha az konuşuyorum. Öyle diyeyim. B kişisinin muhabbetimiz daha fazla. Ve arkadaşlar ben A kişisine dedim ki işte tırnakların çok güzel olmuş dedim. Bir de sarıla, sarılma, sarılalım mı dedim. Ha. Şimdi olay burada başlıyor. Şimdi arkadaşlar e, dedim ya hani en başta da sarılma göstergesi illa ona hoşlandığınız anlamına gelmiyor ki zaten ben ondan hoşlanmıyordum. Başka birinden hoşlanıyordum dediğim gibi sınıfımdan. O diğer sınıfta. Ya böyle de bir olay var. Benim sarılma e, kastım şu. O gün o gün tatlıydım ve sarılmak istedim. Yani sevgi göstergesi bu aslında. Yani Matthew atıyorum atıyorum bir isim vermek gerekirse Berk. Atıyorum bir isim vermek gerekirse Mete. Ben bunlara sarılmak istediğimde o gün cidden e, onları sevdiğim için yani. Yani ta, iyi tatlı gözüktükleri için ve sev, sevdiğim için yani. Yani erkek olarak kız olarak bunu bakmamak lazım. Yani tatlı gözükmek dediğim de şu arkadaşlar. Yani cidden ona onu o anda onu hissediyorum. Yani sarılmak içimden geliyor. O da tatlı bir duygu yani. Böyle şirin bir duygu, mutluluk bir duygu. Bu çocuk yani küçüklükten gelen bir şey bende. Yani herkes için böyle. Böyle sarıldığınızda bir bir farklı hissedersiniz. Bir daha mutlu hissedersiniz. O size iyi gelir. Yani tatlı bir duygu verir. O anlamdaki tatlılıktan bahsediyorum. Yani buradaki şey tatlılıktan bahsetmiyorum. Güzellik vesaireden değil. O duygudan bahsediyorum. Duygu olarak tatlılık yani. Bunu yanlış anlamayın lütfen. Duygu olarak o tatlılık isteği geldi. Yani A kişisine sarılmak, B kişisine sarılmak, ya Mete'ye de sarılmak, Berk'e de sarılmak, atıyorum anneme babama sarılmak da istiyorum. Arada gidiyorum sarılıyorum ve bu bana iyi geliyor. Yani bu tatlı tatlılık hissi veriyor yani. Anladınız mı? Neyse. Bence gayet iyi anlattım burayı. Bunu söyledim ve e, yani bu tarz, yani böyle olunca e, yanlış anlaşıldım. Yani hoşlandığım anlaşıldı. Yani <laughs> hatta işte A kişi dedi ki artık rahatsız, rahatsız oldum. İşte konuşmayalım. Sonra B kişi de beni aradı, dedi ki sen flörtözsün vesaire. <laughs> Yani bu enteresan oldu. Hatta hoşlanıyor musun dedi. Yani hoşlanmıyorum işte ben şu kişiden hoşlanıyorum falan filan. Yani böyle saçma bir olay oldu arkadaşlar. Birazcık da komik yani bana flörtöz denmesi. Hani ilk videoda da demiştim ya, ben flörtöz olsaydım e, yani bayağı bir hani takıldığım kız olması lazım yani. Yani flörtöz denmesi için öyle bir şey olması lazım. Yani yok. Yani bunu nasıl kanıtlayacağım? Yok yani. Hani öyle bir insan olduğumu düşünmüyorum ama öyle olsam da yani flörtözüm diyelim. Hadi flörtöz olayım. Yani bunu kimsenin ilgilendirdiğini düşünmüyorum flörtöz ol olmamın. Yani biraz enteresan bir durum aslında burada. Hani geçenki ilk sohbette dediğim gibi hani istersen bir milyon kişiyle görüşürüm, dokuz yüz doksan bin ile ilişkiyi keserim, bu kimseyi ilgilendirmez demiştim ya. Aynısı. Burada da ben flörtöz olsam, flörtöz olmasam kimse ilgilendirmez. Rahatsız olan benimle konuşmaz mantığı. Böyle arkadaşlar. Evet, bugünlük sohbetimizin sonuna geldik. Ee, böyle bu konudan bahsetmek istedim. Üçüncü sohbet videomuzda görüşmek üzere. İnşallah yakın zamanda görüşürüz. Beğenirseniz sevinirim. Bu arada on dört like geldi şu anda ve yüz dokuz görüntülenme. Yani bunu ben hiç beklemiyordum. Yani arkadaşlarıma söyledim işte izleyin, hani yorumlayın beni, eleştirin işte nerede hata yapmışım vesaire vesaire. Ve insanlar da e, cidden yorum yaptı arkadaşlarım da ve, ve beklemediğim kadar çok hani like aldım. Yani beş demiştim hatırlıyorsanız ve on dört like geldi. Yani bu benim için hem motivasyon kaynağı oldu hem de mutluluk verdi. Yani bu kadar sevilmesi bu içeriğin. Ve ben bu içerikte daha farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. Mesela işte konuk alabilirim gibi şeyler. Yani konuk alırım, işte yanıma çağırırım vesaire, işte gel işte buraya gelir, yanıma gelir, burada konuşuruz. Atıyorum online'dan işte Zoom üzerinden veya Discord üzerinden konuşuruz, onu koyarım gibi şeyler de gelecek. Ee, evet arkadaşlar, sorularınız varsa veya konularınız varsa söyleyin. Onu da diğer videoda çekmeye çalışırım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah anlatabilmişimdir kendi derdimi ve yanlış anlaşılmamışımdır. Ee, şu tatlı kısmını e, cidden yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Çünkü tatlı geldi dedim ya, sanki böyle hani şey yanlış anlaşılabilir o kısım ama ben o anlamda demedim. Duygudan bahsettim. O anki duygudan. Bence anladınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.